Grubumuza katılmak istiyorsanız hemen Groups'a tıklayıp şuraya şöyle yazın. Bakın göstereceğim. Bir grubumuz var. O grubumuza katılırsanız çok mutlu oluruz. Bakın profilinize tıklıyorsunuz. Yani benim profilime. Adım Aysel Suat. Beraber arka, follow yapıp e, benim oyunumda olduğumu join'imiz açıksa görebilirsiniz. Grubum, grubumuz budur. Grubumuza girerseniz her beraber oynayabiliriz. Hepimiz. Arkadaşlar. Şimdi size ee, Radgoll Engine with Weird adlı oyunu göstereceğim. Arkadaşlar lütfen abonelikten çıkmayın. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ee, normal Radgoll Engine oyunu var ya. Bakın ama onda böyle tırmanılmıyor. <laughs> Bakın arkadaşlar size çok eğlenceli bir oyun göstermek istedim. Radgoll Engine'lerde sadece yürülüyor ya ve Radgoll yapılıyor. Ama bunda öyle değil. Bunda şey arkadaşlar. Bunda böyle böyle tırmanabiliyorsunuz. Ama nasıl düşüyorsunuz ben onu da bilmiyorum. Radgoll nasıl yapılıyor onu bilmiyorum. Çıkalım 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 lam lam. <laughs> Aa, arkadaşlar böyle düşüyorsunuz. Ama çok fena tahta gibi düşüyorsunuz. Bakın böyle. Çok eğlenceli bir oyun ya. Oturuyorsunuz böyle. Oturabiliyorsunuz. Ben nasıl gittim ben oradan? Ben burada görünmez bir şey var arkadaşlar. Burada hani yürüme bandı vardı ya, onu gö göster gösterememiş kardeş. Bunu açalım ha. Koş koş abır abır. Arkadaşlar bakın şu uzun merdiven var ya, çok uzatmış ona. Bu kadar uzun değildi o merdiven değil mi arkadaşlar? Çok kısaydı o aslında ya. Bekle şöyle. Basabilir miyim? He. Dur arkadaşlar ben reset çekip geliyorum. Bir sorun oldu da. Evet arkadaşlar şimdi reset çektim. Binanın tepesinde doğdum. İnanamıyorum. Hem de bir kere de. Bir de şuradan düşmeyi denesek. Ih, ih, yeter. Ben artık akırırım. İn artık şu binadan da. Oturarak kayıyorum.
Arkadaşlar bakın yine reset çekmem gerekiyor. Reset çekip geliyorum. Çok uzun sürmez. Arkadaşlar birkaç kere çektim. Tam on beş tane olmuştu. Sonunda yerde ım, doğmayı başardım. Arkadaşlar sonunda yerde doğmayı başardım. Şimdi size buraya tırmanmayı göstereceğim. Uhu! Arkadaşlar bakın tırmanıyoruz. Tırmanıyoruz. Bu montaj falan değil. Vallahi billahi tırman tırmanıyoruz. Arkadaşlar tersten merdiven de çıkabiliyoruz. Bakın tersten merdiven çıkıyoruz şu anda. Hadi tersten merdivene yetiş. Evet. Tersten merdivenimiz. Arkadaşlar düzden bakın düz burası. Ama ben tersten çıkmayı tercih ettim. Arkadaşlar çok saçma işte ya. Hmm. Arkadaşlar azıcık bile olsa benim yüzümü görüyorsunuzdur. Bence. Yani şu anda beni görüyorsunuzdur belki. Arkadaşlar bir çıkamadık. Galiba çıktık şimdi. İnanamıyorum. Şuna bakın. Nasıl bir şey bu ya? Şöyle terse dönelim hemen. Bakın aslında çıkmışız. Ama aslında böyle tersten çıktığımız için tabii biz. Bakın. Buradan oraya iniyoruz. Ta he, bakın tersiz, ters, ters, ters. Dur, dur. Arkadaşlar çok karma karışık bir şey oldu. Durun düzeleyim ben. Geldim. Arkadaşlar ağzımdan yine şarkı kaçtı. Reset! Arkadaşlar bu nasıl reset çekmek ya? Uzayda giden ben. Arkadaşlar nereye tırmanalım? Ben çok merak ediyorum nereye. Az bir şey var çünkü e, Radgoll Engin'in bu, bu oyununda. Acaba arkadaşlar şu mayınlar var ya, onları tırmanabiliyor muyuz? Böyle görünmez duvar falan var mı? <laughs> Evet. Mayın. Mayın arıyorum arkadaşlar. Mayın falan yok. Mayın yok arkadaşlar. Şunu spawn edeyim.
kırk beş dakika mı? E niye hiç oynamıyor bu? Evet kırk beş dakika galiba. Bak bu yerinden oynamıyor arkadaşlar. Şunu kırmaya çalışacağım. Arkadaşlar şu çocuk var ya, bu beni gıcık etti. Bak uçuruyor herkesi. Aa, sen de havuza uçarsın öyle. Aa, bak şu arkadaşlar bakın. Bakın mavi saçlı. Bakın gösteremedim arkadaşlar. Bakın merdivene çıkıyor şu anda. Arkadaşlar bu arada biz Radgoll Engine'de normal tırmanışımızı yapıyorduk. Ama burada böyle tırmanıyoruz. Yürüyerek sanki yer gibi ama aslında böyle dik dışı. Dik dik dik. Dik. Dik çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi konuşabildim. Aa! Of ayakkabı. Evet. Evet. Allah Allah. E, yürüyoruz biz burada. Bu hiç derin değilmiş ya. Ben yürüyorum burada. Şuna tırmanmayı deneyeceğim. Zıpla, zıpla, zıpla. Hayır, yere mıknatıs gibi değdim. Heh. Tamam, çıkabildim. Ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar çok Radgoll Engine'in saçma bir oyunu. Şuradan çıkacağım. Arkadaşlar buradan kayabiliyorsunuz bu arada. Bilenler normal Radgoll Engine'de de kayılıyordu. Çıkıyoruz buraya. Ah, ah, ah. Evet. Sonra şuradan görüyorsunuz. Sit Turns of Gravity yazıyor. Oraya tıklıyorsunuz ve oturuyorsunuz arkadaşlar. Böyle kayabiliyorsunuz. Evet. Ama ondan sonra tırmanmak için reset çekmeniz lazım. Özelliğiniz kayboluyor. Biliyorum. Bakın çıkamıyoruz. Reset çekeyim ben de. Woohoo! Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın size ne göstereceğim bu arada. Ha bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de şu var. Ee, mayınlar neden çıkmıyor derseniz mayınları kaldırmış çocuk o yerin, yerin altından da çıkmıyor arkadaşlar. Hop.
Arkadaşlar bu arada Adopt Me gelecek. Adopt Me videosu gelecek bugün. Bugün ee, on saat on iki yirmi üçte on dakika sonra yani bakın. Onun için çok mutluyum. Adopt Me'de coşacağız. Arkadaşlar şimdi bu kadar video olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Ve abonelikten lütfen ama lütfen çıkmayın. Bakın kırk abone olduk. Çok düştük. iki abone düştük. Sizi çok seviyorum. Sağlıkla kalın. Bay bay.